Bu kadar zayıf bir beşeriz biz ya. Biz ne kadar zayıfız. Ama maalesef paramıza güvenip, makam mevkimize güvenip, ilmimize güvenip, şirketimize göre güvenip, marketimize güvenip, fırınımıza güvenip, boy posumuza güvenip, kaşımıza, gözümüze güvenip, bir şeylerimize güvenip ne yapıyoruz? Kibir yapıyoruz, gurur yapıyoruz, riya yapıyoruz. Ben ne yakışıklı bir adamım ya falan. Ben ne zengin bir adamım ya. Benim ne kadar güzel bir makam mevkim var ya. Şuna baksana, benim gibi değil. Halbuki ne kadar aciz insan. İnsan bu acziyetinin farkına varsa. Kulluk nedir biliyor musunuz kulluk? Kulluk insanın acziyetinin farkına varmasıdır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri sadece bana kul olsunlar diye yarattım diyor. Ve insanın kulluğunun en iyi farkına vardığı yer neresidir?
Cennet. Cennet.
Secde. Yere yatıyor. Allah'ım diyor, senin önünde eğiliyorum. Her şeyimi yok ediyorum ya Rabbi. Senin ululuğunun önünde benim sahip olduğum hiçbir şey yok. Senin önünde sadece yere kapanıyorum ya Rabbi diyor. Kulluğunu en iyi fark ettiği yer secdedir. Eğer bir insan nefsini yenememişse, gururunu yenememişse, kibrini yenememişse, insanların içinde dolaşıyorken böyle omuzlarını gere gere dolaşıyorsa, yere adım atarken böyle küt küt adım atıyorsa, konuşurken üst perdeden konuşuyorsa, iş yerine girdiğinde ben buranın patronuyum, ben ne dersem o olur edasında hareket ediyorsa, eğer bu kürsüye çıktığında işte ben burada sohbet ediyorum, ilim ehli adamım falan böyle nefis yapıyorsa Allah muhafaza eylesin, kulluğun farkına varamamıştır. Hani durum mesajları yazılıyor ya, evet, durum mesajlarında çok güzel bir mesaj gördüm. Diyor ki kul olmak yeter diyor. Kul olmak bana yeter. Rabbim hepimize kulluğun farkına varmayı nasip eylesin.